Bunlar köpeğimiz, bu da kedimiz. Çok sevimli olmuşlar. Ama normalde üçü de çok kaliteli bu arada. Benim çok hoş. Animasyon, film ve karakter oluşturma bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 16. bölümümüz, 15. bölümümüzü geride bıraktık ve 2 haftalık serüvenimizin bir başarılı bir de başarısız şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi promptumu yazdım buraya arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte animasyon ve karakter oluşturmayı öğreteceğim. Bu şekilde sizler böyle bir animasyon oluşturup yapay zekayı kullanarak YouTube'a veya Instagram'a veya TikTok'a herhangi bir platform seçebilirsiniz. Oraya short videoları, işte uzun videolar yapanlar da var. Bu şekilde karakter tasarımı, animasyon senaryosu, görsel üretim, bunlar tamamen prompt üretecek bu arada. Yani ona göre promptumuzu yazdık. Şu an gönderiyorum. Bu biraz daha böyle. Bunları, bu promptları farklı, işte mesela burada önermiş hangi başka daha iyi üretebilecek görsel üretim promptlarını DALL-E veya Leonardo'ya yönlendirmeyi gibi. Bu şekilde hepsini yönlendirmiş. Şimdi arkadaşlar kanalımdan biraz bahsetmek istiyorum. Kanalımda bugün düşüş var. Yani şu manada düşüş var. Evet, abone sayımız yükselmiş. Abone sayımız da ciddi anlamda güzel ilerliyoruz. Ama shorts videolarım izlenmeleri artık düşmeye başladı. Yani normalde bizim bugün 30.000'i üstünde bir izlenmemiz olması lazım. Bizim izlenmelerimiz 30.000'in altında. Yani 2 günde normalde 14. günde bizim 30.000'in üstünde olmamız lazımdı. O gün hedefimizi gerçekleştirememiştik. Şimdi de hedefimize çok yakınız ama o hedefi hala gerçekleştiremedik. Yani 30.000 yapamadık. Bu yüzden sizlerden destek bekliyorum. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar videomu paylaşarak meraklı insanlara paylaşmanız daha iyi olur. Çünkü şöyle herkese paylaşmanız meraksız insanları bir defa getirir ama meraklı insan sürekli gelir, takip eder içeriklerimi. Bu yüzden daha önemli. O yüzden sizlerden ricam, 113 abone olduk. Bu benim için çok büyük bir ivme. Çünkü ben ilk defa yapıyorum bu işi ve sizden destek olmanızı, abone olmanızı bekliyorum. Daha önce çok denemişliğim var. Ama bu sonuçları elde edemiyorum. Gördüğünüz gibi bakın bugün 23 Ocak gününün şeyine baktığımızda 969 bayağı düştük. Yani 2700'lere iyi diyorduk. 3000'ler bizim için ideal diyorduk. Bir yükseliş bir düşüşe geçtik. Bakalım bugünkü videomun sizleri ilgisini daha çok çekeceğine inanıyorum.
Bakın en çok aboneyi 19, 22, en fazla 12 Ocak. Bizim en güzel zamanımız 22 Ocak, 12 Ocak pardon. En güzel izlenmelerimiz hep o zamanda gelmiş. Bakın rekorumuz 4262. Bu rekoru geçebilir miyiz? İşte bugünden itibaren son 48 saat izlenme sayımız bu. Arkadaşlar şimdi kanalıma abone olup destek olduysanız, videoyu da beğendiyseniz şimdi promptumuzun detaylarına bakalım. Ne iş yapacak, ne yapacak bakalım. Şimdi bugün 16. gün diyoruz. Doğru mu? 16 gündür sizlere aksatmadan videolar çekiyorum ve videolarımı yorumlar yapıyorsunuz ve bu yorumları dikkate almaya çalışıyorum. Yorumlarda promptların hepsini yaz demişsiniz. Promptların hepsini bulmaya çalışıyorum. Yazdım yani birçoğuna yazdım ama hepsini tam bulamadım. Yani tam böyle derine inemedim. Biraz işlerim vardı. O yüzden dolayı onların hepsini de gün içerisinde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizden destek bekliyorum. Ne yapabiliriz? Fare ve kedi bildiğimiz yoldan gidelim. Bakalım. Şimdi karakterini tasarlatalım. Fare ve kedi. İki tane karakter vermiş oldum şimdi. Ve detay vermedim. Çok kısa bir prompt. Bakalım ne gibi sonuç elde edeceğiz. Bu çok önemli bizim için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde insanlara bunu sunarak buradan karakter oluşturtabilirsiniz. Ya bunu kim yapacak diye düşünmeyin. Şöyle düşünün. Şimdi siz aranızda hiç bilmeyenler olabilir. Bunu ben ilk duyduğumda yani ben bunu kendim fark ettim bu arada Google'un stüdyosunu. Yani Gemini'ye falan girmeye çalışırken böyle buralar açıldı ve bu şekilde buldum. Bundan sonra Anti-Gravity bir video izledim. O şekilde buldum. Ve bu şekilde kendimi sürekli buralarda hissettim. Niye buralar benim için olmazsa olmazdı ve şu an buralardan gördüğünüz gibi buralarda hem sizlerle paylaşıyorum hem de bu şekilde oluşturuyoruz. Karakter profili diyor. Milo ve Peter diye iki tane karakter oluşturacağız. Milo özgüvenli ama sakar. Aslında fareyi yakalamaktan çok oyun oynamayı seviyor. Peter dahi seviyesinde zeki ve çevik ve sürekli plan kuran bir karakter. Burada Tom ve Jerry'nin aynısı, sadece isimleri farklı. Fiziksel özellikler: iri, pofuduk, turuncu beyaz çizgili, hafif göbekli ve patileri çok büyük. Pıtır fare minik gri, kocaman dairesel kulaklı ve parlak siyah gözlü. Burada gördüğünüz gibi kostüm ve şeyini de belirtmiş burada.
Animasyon senaryosu. Pıtır mutfak tezgahından bir dilim peyniri havaya fırlar. Tırmilo peyniri havada kapmaya çalışırken kendi kuyruğuna takılıp un çuvalının üzerine düşer. Pıtır gülerek pelerini savurur. Yani gerçekten çok ilgi çekici videolar yapabiliriz bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünden sonra bu işi yapabilecek insan, yapan insanlar, yapmaya çalışan insanlar lütfen yorumlarda belirsin kendilerini. Bakalım neler çıkacak ortaya. Biz de izleriz videolarını. Hatta canlı yayın açıp bu şekilde de değerlendirme gibi bir şekilde de yapabiliriz isterseniz. Nasıl isterseniz gördüğünüz gibi bu gibi bir prompt yazdırdığınızda çıkacak sonuçları görüyorsunuz. Kamera hareketini de burada veriyorsunuz. Teknik ayarları, ses duygu analizini de veriyorsunuz. Eleven Labs diyor. Bak burada hepsinin şeyini oluşturmuş. Şimdi bir de barış ve savaş. Şimdi arkadaşlar ben burada sizlere sadece neden prompt şeklinde sunuyorum? Neden görsel şekilde? Bu görsel şeklinde de oluşturuyor ama bakın arkadaşlar, videoyu uzatmam belki sizler için hani burayı nasıl ekletebilirsiniz mesela? Videoyu uzatmak istemiyorum. Kısa tutup sizlere fikri vermek istediğim fikri verip bu şekilde kendiniz artık gerisini tamamlamanızı istiyorum. Çünkü kendiniz yaptığınız zaman daha iyi öğreniyorsunuz. Şimdi ben sizlere burada bir promptu vereceğim. Evet. O promptu kullanarak benim aldığım sonuçların aynısını alabilirsiniz. Bunda problem yok. Ama bu fikirleri, bunu daha kendiniz özgünleştirmeniz gerekiyor. Daha ne yapabilirsin? Daha ne üstüne katabilirsin? Evet, bu şekilde yeterli mi? Belki belirli bir seviyeye kadar yeter. Ama belirli bir seviyeden sonra artık bunlar da yetmeyecek. Daha fazlasını yapmak isteyeceksiniz. Yapmaya çalışacaksınız. Çünkü kullanıcılar bunu isteyecek. Aynı sizin benden beklentiniz gibi. Anladınız mı? O yüzden dolayı bunu sürekli kendinizde şey yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi sinematik, bakın farklı alanlarda farklı şekilde nasıl gözükeceği şeklinde gösteriyor. Yani bunlar tamamen sizin elinizde olan şeyler. Bunu alıp işte burada zaten nereye yapıştıracağını, nereye yapacağını da gösteriyor. Anladınız mı? Çok saçma bir şey yazdım. Barış ve Savaş diye bir şey diye yazdım. Ama o bana yine bir olay çıkarttı. Olay döngüsü çıkarttı. Tarih ve zaman. Tarih videoları çok iyi izleniyor bu arada arkadaşlar. Bu videoyu buralarını özellikle izleyin arkadaşlar. Şimdi videoyu baştan sona izlemeniz hem bana avantaj hem de size avantaj. Benim burada kullandığım kelimeler sonuç olarak sizlere belki bilmediğiniz bir şeyi öğreteceğim. Bundan dolayı Mesela savaş ve tarih ve zaman konulu, tarih ve işte yapay zekanın ileriki, yani merak uyandıran, bilgi veren, doğrudan ham bilgi veren, doğru bilgi veren kanallar çok hızlı büyüyor. Çocuk kanalları çok çok aşırı izleniyor. Çok güzel getirileri oluyor. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben bu kanalı açmamın asıl amacı sizlere bunları evet göstermek. Bir yandan tabii ki ben yapay zekalar artık hani mesela bir tarih videosu oluşturun, tarih ve zaman videosu diyelim. Bunu oluşturdunuz evet, ama bu geçici bir süre oluyor. İster istemez bir yerden sonra o izlenmeleriniz eski oranda tutmuyor. Çünkü hep eski eski izleyen insanlar izliyor, izliyor, izliyor evet, ama ondan bir zaman sonra sıkılıyor. Ama benim gibi bu videoları çektiğim zaman sürekli bir öğretici, yeni bir video yüklüyorum ve bundan bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. İşte yeni bir fikir doğuyor kafanızda. Mesela bunu yayınladığımda aklınızda fikirler olacak. Kendinize özel fikirler olabilir ve böyle paylaşabileceğiniz fikirler olabilir. Bu paylaşabileceğiniz fikirleri alta yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizlerle etkileşim kurmaya çalışıyorum. Yorum attığınızda çok seviniyorum. O yüzden dolayı yorumlara bakarsanız nasıl cevaplar verdiğimi tabii ki işte çok benim için de iyi olur falan gibi. Bundan dolayı sizlerle iletişim kurmak benim için çok önemli, çok güzel oluyor. Sizden beklentim kanalıma abone olup videomu beğenmek. Gördüğünüz gibi böyle promptlar oluşturuyoruz. Ha, bunu geliştirebiliriz. Evet, buradan deriz ki hani karakter de oluştur. Karakter resmi de oluştur. Bunu da yapar. Ama sadece görsel verir. Tutarlı bir görsel verir mi? Hadi sizin için bugün videoyu biraz uzun tutayım ve bunu da yaptıralım. Bize karakter tasarla ve tutarlı olsun oluşturduğun karakterler. Bu neden önemli arkadaşlar? Tutarlı olması şundan önemli. Bir seri yapmak istiyorsunuz. 10 videoluk, 20 videoluk veya 30 videoluk neyse. Bu seriyi yapabilmeniz için her karakterinizin, ana karakterinizin ve işte yardımcı karakterinizin tutarlı olması çok çok önemli. Veya farklıdan karakter eklediğinizde onu sonradan ilerletebilmeniz için tutarlı olması çok önemli. Bunu hepsi güzel yapamayabiliyor. O yüzden dolayı artık gelişen teknoloji, yapay zekanın da artık sürekli kendini geliştirmesinden dolayı biraz araştırırsanız zaten Yapay zekalara da sorarsanız tutarlı videoyu üretebilmek için gerekli araçlar falan. Yani bu size her şeyi tasarlatıp güzel şekilde bir yol haritası çizecek şekilde yapabilir. Yani biliyorsunuz daha öncesinde nasıl bir yol haritası iş oluşturabilirsiniz, para kazanabileceğiniz videoyu da yayınlamıştık bir gün öncesinde, 15. video ve bugün de animasyon. Yani ne oldu şimdi? Animasyon videoları üreterek para kazanmayı açtım. Aslında öğretmiş oldum size. Nasıl para kazanacağınızı orada yapacağımız, yani dünkü yaptığımız videodan oluşturacaksınız 30 günlük serinizi. Bugünkü videoyla da o para kazanmayı ona uyarlayıp video çekmeye başlayacaksın. Bugün başlayanlar arkadaşlar kazanacak. Ama bugün başlamayıp da işte yarın yaparım, işte ben kendime güvenmiyorum, işte bunları ben de söylüyordum. Arkadaşlar kamera açtım. Normalde ben yüzümü göstermeyi hiç istemeyeceğim bir şeydir. Bugün sizlerle birlikte yüz yüze konuşabiliyorum. Çünkü neden? Çekincelerimi bıraktım. Çünkü çekinirsem kimse bana geçimimi sağlamam için bana belirli bir para vermiyor. Veya herhangi bir şey yapmıyor. Arkadaşlar o yüzden kendi bacağınızı kendiniz kesmeniz gerekiyor. Herkes kendi bacağını kendi kesmesi lazım. O yüzden dolayı sürekli kendinizi geliştirmek için yapay zekayı sonuna kadar kullanın arkadaşlar. Ben hiçbir şey bilmiyorum ve ben tamamen şu an yapay zekanın beni yönlendirmesi şeklinde gidiyorum. Ne yaptık? Gördüğünüz gibi prompt görsel üretimi falan da yapacakmış. Evet, biz ne dedik? Kedi ile köpek. Şimdi biz bunu oluşturalım. Bakalım nasıl bir şey oluşacak. Daha uzun sürebilir evet, ama bir elimizde veri olacak. Şimdi full ekran alayım. Daha net görelim. Her şeyimiz daha net olursun. Bakalım dediğimiz gibi karakterleri tutarlı yapabilecek mi? İşte tek bir şey mi verecek? Bunlar önemli. Evet, referans görsel oluşturuyorum bakın şu an. Evet, bu promptlarımızı zaten veriyordu. Gördüğünüz gibi bunlar köpeğimiz, bu da kedimiz. Çok sevimli olmuşlar. Ama yani kullanılabilir mi? Kullanılabilir. İşte bu üç farklı animasyon, yani üç farklı vermesinin amacı farklı açılardan da bu videoları canlandırabileceksiniz. Resmi veriyorsunuz. O zaten size canlandırıyor. Mesela farklı bir şey demiştik. Savaş ve barış dedik. Bakalım burada ne tasarlayacak? Yani salladım hani savaş ve barışa ne gibi bir şey çizebilir? Bakacağız. Ben de bilmiyorum. Şimdi önümüze gösterecek. Ya asker çizecek ya bir şey çizecek. Yani o kendi hikayesini zaten oluşturuyor. Anladınız mı? Sizin sadece yapmanız gereken bu promptları yazabilmek. Doğru prompt yazdığınız zaman doğru sonuçlar elde edeceksiniz.
Evet, şu an karakter oluşturumunu aslında bekliyoruz. Arkadaşlar çok hızlı çalışıyor. Farkında mısınız? Evet. Gördüğünüz gibi böyle mesela farklı açılardan normalde üçü de aynı karakter ama sadece şu farklı bir kostüm giydirmiş bu şekilde. Yani muhteşem. Bunu indirebiliyorsunuz direkt. Bunu kullanabiliyorsunuz. Yani böyle de güzel özellikleri var. Burada her şeyi açıklamış. Yani gidiş, geri, işte side, yani hepsini açıklamış, front detaylıca. Başka ne aratabiliriz? Minik ile tinik. Salladım ya şu an. Aklıma ne geliyorsa öyle bir salladım. Mesela minik ile tinik. Ben kafamdan salladım ve böyle bir karakter oluşturmaya çalıştım. Minik dediğimde ne geliyor aklıma? Kirpi, fare, bu şekilde şeyler geliyor. Tiniğe hiçbir şey gelmiyor mesela. Bakalım o bize ekstra bir şey oluşturacak. Minik ile tinik. Saçma sapan bir şey yazdım yani. Burada mesela kendini ne yapacağı işte. Bak o da bambaşka bir şey. Tini'yi böyle bir şey yapmış. Mini'yi böyle bir şey yapmış. Yani şu gibi karakterler işte dikkat çekiyor. Gördünüz mü? Çok kaliteli bu arada. Yani şu verdiği şey çok kaliteli bu arada. Benim çok hoşuma gitti. Şu anki çıkan yani şöyle bir animasyon videosu yapmak fikri çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bunu kesinlikle denemeniz lazım. Bunu kaçırmayın. Bu bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirmek isteyenler alın, size promptu da vereceğim. Alın size işte görsel şeyini de vereceğim. Bu görseli de sonradan yani o promptu tamamını veremeyeceğim ama şuraları vereceğim. Sonra burayı da kendiniz ekletebiliyorsunuz. Yazdığım şeyleri bu videoyu zaten izlerseniz göreceksiniz. Bu video çok çok uzun oldu ama bu ilginizi çekebilecek bir konu ve sizin tamamen bu konulardan para kazanmanızı bir YouTube kanalı kurup para kazanmanızı açabileceğiniz ve iş kapıları açabileceğiniz bir fırsat. Bu fırsatı da değerlendirebilirsiniz. Size kalmış bir durum arkadaşlar. Ben bu kanalımı büyütmek istiyorum. Bu kanalımda sabit insanlarla, belirli kitlemle, o kitleme hem kendim kazanacağım. Tabii ki benim YouTube kanalım şu an küçük. Büyüdüğü zaman ben de kazanacağım. Ama Bugün bu fırsatı değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Bu bir zaman sonra zaten bu çok fazla yaygınlaşacağı için, yaygın zaten ama hani şu anda bile o pastadan bir pay alabilirsiniz. Deneyebilirsiniz en azından. Bu şekilde söyleyeyim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup yorum yazarsanız fikirleriniz, paylaşmak istediğiniz fikirleriniz, yani şöyle şöyle yapsak nasıl olur, böyle böyle yapsak acaba tutar mı? Tartışalım arkadaşlar. Yani bu yorumun altına olur, başka şeyler olur. Yazın yeter ki ben sizinle iletişim kurmak istiyorum. İsterseniz video açalım, video şeklinde, yani canlı yayın açayım, canlı yayında konuşalım. Nasıl isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.